Ellerinden. Tutasım var çocukluğumun ellerinden. Her şeyden lezzet aldığım çocukluğumu. Pamuk şekerle hayata kandığım, dondurma yerken dünya benim sandığım çocukluğumu. Tutasım var çocukluğumun ellerinden. Ben sunucu oldum diye piyesteki rolümü arkadaşımın kapmasına üzüldüğüm o zamanlara şimdi hasretle, gıptayla bakıyorum. Annem kadar güzel kokan, onun kadar tatlı, onun kadar güzel bir kadın. Beni seviyor ya, ısrarla sen de sınıf başkanlığına aday ol diyor. Öğretmenim, kimse bana oy vermez diyorum. Tebessüm ediyor sevgiyle. Verirler kızım. Detaya giremiyorum tabii. Haklı gerekçemden bihaber öğretmen. Sınıfta iki garip, iki koyu Beşiktaşlı. Biri ben, biri Beşiktaşlı yoldaşım. Madem soyunduk bu işe, direniş yüz akıdır. Rica ediyorum Beşiktaşlı arkadaşımdan, bana oy topla diye. Sınıfta bir kahkaha tufanı. Biz iki Beşiktaşlı'nın oyu, bir de takımına ihanet eden bir dost. Sınıf başkanlığında 3 oyumu tarih hatırlatıyor bana. Olsun, yine de tutasım var çocukluğumun ellerinden. Arkadaşımın çok sevdiğim kalemliğine imrenmeyeceğim. O tatlı zenci bebeğin evcilik oynarken bana vermese de olur. Söz. Hiç sevmediğim kırmızı montumu severek giyeceğim. Tutasım var çocukluğumun ellerinden. İp atlayayım bacaklarım ağrıyıncaya kadar. 3 kişilik yakan top oynayalım. Her can tutuşumda sevineyim yine. Çizgiler oynadığımızda, ev almak için taş attığımda birinci katın üstüne geldiğimde üzülmek de yok bu sefer. Tutasım var çocukluğumun ellerinden. Babam kendi tarağıyla tarasın yine saçlarımı. Akşam sessizliği üzerimize çöktüğünde babaannem seslensin. Yerler mühürlendi, eve gelin diye. Yaptığı tuzsuz yemeklerden yedirsin. Her yola kaçışımda ellerimden tutsun, geri getirsin. Tutasım var çocukluğumun ellerinden. Annem doyasıya öpsün, sarsın yine beni. Çay içmeme izin veren, kızmayan, derdimi anlatmadan bilen, usul usul gözyaşlarımı silen annem. Tut çocukluğumun ellerinden, bana geri gel. Hiçbir şeyin lezzetini geri istemiyorum. Çocukluğumun lezzeti geri verirse biliyorum, hepsinin tadı geri gelecek. Rabbimden başka kimseden yardım da istemiyorum. Tutasım var çocukluğumun, bir de annemin ellerinden.